Kıymetli veliler, sayın müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, Haydarpaşalı abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, Haydarpaşa Lisesi seksen sekizinci kez kapılarını yeni bir eğitim öğretim yılına açıyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz beş eğitim öğretim yılının açılış törenindeki o ilk heyecanı yaşamaya devam ediyoruz. Bu heyecanın mimarı, okulumuzun kurucusu ve baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk, lisemizin ilk müdürü Saffet Şav ve arkadaşlarını ve onların nezdinde ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. Bize güzel miras bırakmışlar. Ruhları şad olsun. Sevgili gençler, dünyamız geçen yıl büyük bir salgın yaşadı. Bu nedenle iki bin yirmi yirmi bir yılı açılış törenimizi yapamadık. Ama iki bin yirmi mezunlarımızla mezuniyet töreniyle uğurlayamadık. Tesellimiz odur ki bugün burada noksansız olarak toplandık, birlikteyiz. Ama iki bin yirmi girişli dokuzuncu sınıf olan öğrencilerimize geçen yıldan bir borcumuz var. Onun için hepinizden geçen yıl lisemize giriş yapan, bu yıl dokuzuncu sınıfı okuyacak olan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz için bir alkış, bir coşku istiyorum. Bandomuzla beraber. Teşekkürler herkese. dokuzuncu sınıfları bir kez daha tebrik ediyorum. Sevgili gençler, Haydarpaşa Lisesi'nin Türk Milli Eğitimindeki yeri başkadır. Lisemiz Cumhuriyet döneminde İstanbul'da açılan ilk lisedir. Yokluklar içinde büyük bir özveriyle kurulan Cumhuriyetimizin ilk lisesidir. Eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması adına, gönül birliği kurulması adına sadece yurdun dört bir köşesinden değil, tüm Türk coğrafyasından gelen öğrencilere parasız yatılıyla kapılarını açan ilk lisedir.
Bu nedenledir ki lisemizden mezun olan her genç, Mustafa Kemal Atatürk'ün gönder- gösterdiği yolda yürüyen, Cumhuriyetimizin kuruluş ilkelerine bağlı, vatanını ve bayrağını seven, ailesine saygılı, milletine sevdalı fertler olmuştur ve olmaya devam edecektir. Geçmişte olduğu gibi ülkemize ve insanlığa fayda getiren bilim adamları, sanatçılar, sporcular, edebiyatçılar, meclis başkanları, başbakanlar, bakanlar, milletvekilleri sizin aranızdan yetişecek. Çünkü Haydarpaşa Lisesi kökleri, değerlerine ve geleneklerine sıkı sıkıya bağlı, dallarıyla da geleceği ve çağı kucaklayan büyük bir eğitim, öğretim ve irfan yuvasıdır. Okulumuz sadece bilgi veren bir öğretim kurumu olmanın çok ötesindedir. Ülkemizin ve insanlığın geleceğinin inşasında söz sahibi olan değerler ve normlar geliştiren, araştıran ve sorgulayan nesillerin yetiştiği bir üniversitedir. Böylesi bir kuruma da geçmişinde olduğu gibi yedi gün yirmi dört saat faaliyette olan bir yerleşke yakışır. Bu sebeple okulumuzun bir an önce hem kız hem erkek öğrencilere hizmet verecek olan ileri imkanlara sahip yurt binalarına kavuşmasını temenni ediyorum. Bunun için de çalışmaya devam edeceğiz. Tüm Haydarpaşalıları da bize destek olmaya davet ediyorum. Bu vizyonla çıktığımız yolda gençlerimizin liderlik yönünün gelişmesi, iletişim ve sosyal yönlerinin güçlü olması için onlara destek olmaya devam ediyoruz. Gençlerimizle iftihar ederek söyleyebilirim ki kulüp faaliyetleri en güçlü olan devlet lisesi Haydarpaşa Lisesi'dir. Daha da güçlü olacağız. Haydarpaşa Lisesi Eğitim Vakfı olarak lisemize kazandırdığımız Turkcell Amfi, Orhan Özokur Konferans Salonu, Enver Yücel Kodlama ve Tasarı Beceri Merkezi, Mehmet Ali Aydınlar Kütüphanesi'nden sonra bu yılda Mehmet Ali Yılmaz Çalışma Salonu'nu hizmete açıyoruz. Tüm camiamızın destekleriyle daha da iyisini, daha da güzelini hep birlikte yapmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle yeni eğitim ve öğretim yılının Türk Milli Eğitimine hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Öğretmenine, velisinden öğrencisine ve bütün mezunlarına, Haydarpaşa camiasının bütün sevdalılarına, Haydarpaşalılara selam olsun.
Değerli kardeşlerim, Haydarpaşalı olmak bir ayrıcalıktır. Bunu mezunlar ve okuyanlar biliyor, yeni gelenler de kısa zamanda öğreneceklerdir. Çünkü Haydarpaşalı bu lisenin kuruluş temellerini atan, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, o kuruluş felsefesini ortaya koyan, kurucu iradeyi ortaya koyan Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda gitmesini bilen, namuslu, çalışkan, vatansever insanlardır bütün Haydarpaşalılar. Yüzde bir dilimine girerek Haydarpaşa Lisesi'ni tercih eden öğrencileri ve onların velilerini tebrik ediyorum. Haydarpaşalı olmak onlara birçok şey kazandıracaktır. Mezun olduktan sonra ülkemizin en iyi üniversitelerinde okuyacaklardır. Günümüzde yüz binlerce üniversite mezunu iş beklerken, iş ararken Haydarpaşa Lisesi'nden sonra iyi bir üniversiteyi bitirenler daha kolay iş bulacaklardır. Benim yeni öğrencilere söyleyeceğim en önemli şey sadece dersleri değil, aynı zamanda ülkemizi ve dünyayı da tanımalarıdır. Donanımlı birer öğrenci olarak buradan mezun olmalarıdır. Bunun için imkanlar vardır. Hem okul yönetimimiz, hem Mezunlar Derneğimiz, Spor Derneğimiz ve vakfımız öğrencilere bütün hizmetleri sunmak için büyük gayret içerisindedirler. Yeni öğrencilerimiz, sizin için çok önemli olacak üç tane belge var. Bunlardan birincisi Atatürk'ün gençliğe hitabesi. İkincisi İstiklal Marşımız, üçüncüsü ise okul marşımızdır. Onları anlayarak, özümseyerek okursanız göreceksiniz ki ilelebet bu zor coğrafyada hür ve mutlu yaşamanın Türk milleti için hakkı olduğunu da göreceksiniz. Yeni öğretim yılının, eğitim öğretim yılının hem Haydarpaşa Lisesi camiasına hem ülkemize ve Türk milletinin geleceğine hayırlı olmasını temenni ediyor.
Abi maskesi dolayısıyla başkan.
Öğrencilerimizi bırakmıyoruz. Rozet takdimini yap.
Andım. Şimdi spor başkanım Tayfun Bey de aynı şeyi söyledi. on bir yaşında girmiştik Haydarpaşa'ya. altı sene sonra mezun olduk. Bu okullar ve bu çocuklar bu ülkenin geleceği. Bunlara çok iyi bakmalıyız, çok iyi eğitmeliyiz. Eğer bunu başaramazsak, bunda başarılı olamazsak, dünyadaki olanları izliyoruz. Emperyalist güçlerin oyuncağı olacağız. Işığımız bilim olsun, akıl olsun. Laik demokratik bir hukuk devletinde ilelebet yaşayalım. Hoş geldiniz tekrar.
Çalışıyor. Ve benim biraz e, rakamlara da takıklığım var. Ben iki bin on dokuz yılında fark ettim ki e, üç Kasım bin dokuz yüz doksan birde başladığım beyin cerrahisi maceramın on bin gününü tamamlamışım. Bugün itibariyle esasında biraz önce baktım soru üzerine on bin dokuz yüz üçüncü günündeyim. Beyin cerrahisine başladığım ilk andan bu yana. Tabii ben esasında bu dersi iki bin on dokuzda Tıp Fakültesi'nin açılışında kendi öğrencilerime yaptım. Daha sonra farklı üniversitelerde açılış konuşmaları benzer bağlamda yapıldı. Burada esasında amacım sizi e, tabii ki tıbba çekmek. Yani onu, onu, <laughs> onu yadsıyamam. E, buna belki mesleki dezenformasyon diyebilirsiniz. E, ama esas olarak sizlere aktarmaya çalıştığım şey e, iyi bir bilim insanı olmanız yolunda size katkı sağlayabilmek. Ve e, bu doğrultuda e, size kendi yaşantımdan örnekler vereceğim. Ve e, bu konuşma kırk beş elli dakikanın sonunda bitecek. Ondan sonra sizin sorularınız varsa onları yanıtlayacağım. Eğer yoksa ben size soracağım. Yani benim böyle bir e, özelliğim var. O yüzden lütfen not alın ve sorularınızı hazırlamaya çalışın. En az üç kişiden soru rica ediyorum.
Dolayısıyla ben fark ettim ki iki bin on dokuzda beyin cerrahisinde on bin günü tamamlamışım. Bundan dört beş yıl önce bir kitap yayınlandı. Maxon Goldweld'in bir kitabı. Hepiniz bundan bir bölüm duymuşsunuzdur en azından. Uluslararası düzeyde anlamlı, yarışabilir bir iş yapmak istiyorsanız belirli bir konuda on bin saat yoğunlaşmanız gerekiyor. Yani mesela dünyadaki en iyi kahveyi yetiştirmek istiyorsanız bunun için en az on bin saat çalışmanız lazım. Ya da belirli bir anlamı olan bir blok flüt konçertosu yazmak istiyorsanız mesela en az on bin saat buna emek harcamanız lazım. Ben de buradan yola çıkarak dedim ki madem on bin saat gerekiyor, bir de bu on bin gün olarak bunu değerlendirelim. Ve böylelikle sizinle bu on bin gün konuşmasında bir araya e, geldim. Ve e, bu on bin günde neler yaptığımı kendi kendime düşündüm. Dediğim gibi esasında on bir bin, on bir bin güne yaklaşmaktayız. yüz gün sonra öyle olacak. Sizlerle esas paylaşacağım bu on bin günde e, mesleki olarak neler yaptığım değil. Ama özetle söylemek gerekirse yaklaşık otuz bin hastayı Gamma Knife'la ya da mikrocerrahi ile ameliyat etmişim ve bazı ameliyat metotları e, keşfetmişiz e, ekibimizle birlikte ve bazı önemli e, bugün e, neredeyse her yıl iki yüz bin hastayı kurtaran Glivec adında e, bir ilacın e, buluşuna önemli katkı e, sağlamışız. Bu işin biraz e, ter, kan ve gözyaşı bölümü. Bu ter, kan ve gözyaşı bölümünü sizinle paylaşmayacağım. Ben esas sahnenin arkasında neler oldu ve e, bunu bu üretilirken zihin yaşantısında nasıl farklılaşmalar oldu ve bundan artısıyla eksisiyle sizler nasıl dersler çıkarmalısınız? Esas olarak paylaşmak istediğim şey bu. Bakın, e, e, Goethe'yi biliyorsunuz. E, önemli Alman edebiyatçısı ve bilim adamıdır aynı zamanda kendisi. E, Goethe en önemli eserlerinden biri olan Faust'u altmış yılda yirmi iki bin günde yazmış. Ve seksen üç yaşında ölmeden bir altı ay önce yirmi yaşında başladığı kitabı bitirmiş. Ee, Carl Jung, e, Goethe ve e, Faust için der ki, e, herkes Goethe'nin Faust'u yazdığını zanneder. Esasında Faust Goethe'yi yazmıştır. Dolayısıyla insan bir süre sonra yaptığı işle özdeşleşiyor ve sadece o kişi yaptığı mesleği şekillendirmiyor, aynı zamanda yaptığı meslek o kişiyi şekillendirir hale geliyor. O yüzden şimdiden takık olduğunuz bir konuya doğru sorular sormaya başlamanızı size tavsiye ederim. Ee, bilim insanları hep erken dönemde belirli bir konuya takık olan kişiler. Ee, Bu yaşlarda, bu yaşlarda şimdiden hayatla ilişkili neyi merak ediyorsanız kafanıza e, o konuyla alakalı neyi sormak istiyorsanız bunu şimdiden sormaya başlayın. E, takık olmak, insanın kafasının bir konuya takık olması e, onun gelişimi açısından en önemli şey. En önemli şey. Yani aileden, okuldan daha önemli. Çünkü